Dünyanın en büyük ve en gizemli yapılarından biri Büyük Giza Piramidi. Yüzyıllardır ayakta duran bu devasa anıt hem Antik Mısır'ın ihtişamını hem de çözülmesi zor sırlarını temsil ediyor. Peki bu piramit nasıl inşa edildi ve asıl amacı neydi? Gelin bu esrarengiz yapının gizemlerini birlikte inceleyelim. Mısır'ın Giza platosunda yer alan Büyük Piramit, milattan önce iki bin beş yüz altmış civarında Firavun Khufu'nun Keops hükümdarlığı döneminde inşa edildi. Yüksekliği yüz kırk altı metre olan bu yapı, üç bin sekiz yüz yıl boyunca dünyanın en yüksek yapısı unvanını korudu. Piramit sadece bir mezar değil, aynı zamanda Firavun'un ölümsüzlüğüne geçişini simgeleyen kutsal bir yapıdır. Büyük Giza piramidinin inşası hala modern mühendislerin dahi çözmeye çalıştığı bir bilmecedir. iki ila üç milyon taş bloktan oluşan piramit, bu taşların her birinin iki ila on beş ton arasında olduğu tahmin ediliyor. Bu devasa blokların nasıl taşındığı ve böylesine mükemmel bir simetriyle nasıl yerleştirildiği bir başka büyük sır olarak kalmaya devam ediyor. Piramidin inşasındaki en dikkat çekici özelliklerden biri de astronomik ve matematiksel hesaplamalarla bu kadar uyumlu olmasıdır. Piramidin dört yüzü tam olarak dört ana yöne hizalanmış, piramidin çevresi ve yüksekliği arasındaki oran ise pi sayısını vermektedir. Bu düzeyde bir matematiksel bilgi ve mühendislik becerisi Antik Mısır'da nasıl kazanıldı? Bazı araştırmacılar piramidin inşasında astronomik gözlemlerden yararlanıldığını, hatta yapının Firavun'un ilahi bir düzeni temsil ettiğini öne sürüyor.
Yıldızların ve güneşin döngüleriyle uyumlu olan bu devasa yapı sadece bir mezar değil, aynı zamanda gökyüzüne açılan bir kapı olabilir. Büyük Giza Piramidi'nin ardında birçok teori bulunmaktadır. Bazıları yapının uzaylılar tarafından inşa edildiğini öne sürerken, diğerleri kayıp bir uygarlığın olağanüstü teknolojilere sahip olduğunu iddia eder. Piramidin içindeki gizli odalar, Firavun'la birlikte gömüldüğüne inanılan hazineler ve daha keşfedilmemiş koridorlar bu teorilerin hala popüler kalmasına neden oluyor. Ancak bu teoriler bir yana, piramidin gerçek amacı hala araştırmacılar ve arkeologlar tarafından tartışılmaya devam ediyor. Piramit sadece bir mezar mıydı, yoksa daha büyük bir amaca hizmet eden bir yapı mıydı? Bu sorunun yanıtı Antik Mısır'ın derinliklerinde gizli olabilir. Büyük Giza Piramidi, antik dünyanın çözülemeyen en büyük sırlarından biri olmaya devam ediyor. Mühendislik harikası mı, yoksa kozmik bir yapıt mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda teorilerinizi bizimle paylaşın. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videomuzda dünyanın başka bir gizemli yapısını keşfedeceğiz. Tarihin derinliklerinde tekrar buluşmak üzere.